Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bu da pardon ben Noob Reis ve bu da Noob Reis kanalı. Evet arkadaşlar, e, bugün Brawl Stars oynuyoruz. E, demiştim bir ay önce falan. Arkadaşlar Ağustos Temmuz'un son günlerinde gideceğim diye. Evet arkadaşlar, o gün geldi çattı. Yarın gideceğim. O yüzden bir video açtım. Şuradan ana görevi yapmak için gerek biz. Hadi ya. Arkadaşlar şimdi ben bir hafta olmayacağım. Lütfen abonelikten çıkmayın. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Like atın mutlaka. Bu videoyu da lütfen üç like. Ben bulum. Sen de beni alacaksın. Eğer sen beni alacaksan ben salak olmam lazım. Ya yavşak anca aldı kaçtı. Dışında beni. Dedi ki götür beni aya. Bekle beni. Wow. Gerek yok abi. Şimdi ben kimi uçabilirim, bir dakika dur burada.
Araba.
Spike biraz rahatsız ediyor. Susturmak lazım arkadaşı. Ben Pam uçuyorum. Hayır, internet. The Hadi böyle iş mi var ya? Aa bak, sonra bastığım anda da donmaz ki ya. Sonra bastım, oyun dedi ki hadi eyvallah ben gidiyorum. Tamam Colette, ben gidiyorum, hakkını helal et. Arkadaşlar ben gidiyorum. Colette sen de demek ki gidiyorsun ha. Bekle beni. Wow. Köye Colette'i bir kez daha vurdursaydın ultim de olsa. Şimdi ben benim şimdi Emz vur bana bir tane. Aynen öyle. Aynen öyle Emzcik. Geldim. Aleyküm selamlar sorup dururlar. Vur bana bir tane daha. Tamam, aferin sana boğucuk.
Hmm, bakıyorsun mor, bir kere de gülüyor. Ne olur. Beni gözlerime kalsın, hayalim olur. Ne olur. Abi tam da alıyordum. Kafamda kentsel dönüşümde, bir yerde bir gülüşümde. Sana bebeğim diyeyim. Gidişimden kafamda kentsel dönüşümde, bir yerde bir gülüşümde. Arkadaşlar dediğim gibi bir hafta boyunca video gelmeyecek. Ben kimse abonelikten ya da like atmaktan vazgeçmesin. Bir hafta olmayacağım arkadaşlar. Berat Ali adam iki üç ay olmuyor. Kimse abonelikten çıkmıyor. Abi ben şimdi ben alt üst bir hafta yokum diye çıkarsanız biraz ayıp olur değil mi? Gel buraya. Yedim seni, yedim seni, yedim seni. Çok güzel yedim. Tamam Poco, anladık anladık, öldürdün beni. Boş yapma ya. Abi internet kesmesi ben herkese göstereceğim de. Bak bak bak. Şerefsizlik örneği ya, bildiğin şerefsizlik örneği. Ama ben onu alırdım ha. Yani biraz fazla olsaydı tam vurarken öldüm. Canı zaten yarı yemişti tek vuruşta. Öldürüyordum. Gel. Şşş, sakinleş. Ben şimdi buna ne diyeyim? Hadi. Ya. Ya ama ya vallahi ben bir şey demiyorum. Hadi ya, böyle iş ya. Ya ama oyun ya. Böyle oyun iş mi olur ya? Ne yaparsın be manyak ya? Ulan I Q'su düştü herhalde. Kardeşim bayılmışsın ya herhalde. İyi misin? Kendinde değilsin ya. Pardon benim salaklığım.
Alacağız ya. Olacak gibi. Gel abi. Benim canım daha çok. Benim iki yüz elliden fazladan canım. Öldüm. Değil mi? Şu an ben öldüm. Biliyor mu ya? Ben bu oyunu tanıyorum hacı. Biliyorum ben bu oyunu. Oyunu bir yıl önce oynayın, siz de anlıyorsunuz oyunun nasıl bir şey olduğunu. Çözüyorsunuz. Ben bilirim hacı ya. Var ya, ben bu internet kesmesini üç yüz altmış derece şimdi bir şey yapacağım. Gel. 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 Çekti git o zaman. Bir daha da görmeyeyim seni burada. Neyse ben gelene kadar doldu işte. Tamam yürü buradan. Bak yaklaşma. Ee, vaz var. Biraz sıkıntı. Poco'ya mı git? Ayıp yok. Ayıp. Hmm, üç vuruşta alırım bazı. Ben gidiyorum. Öldüm. Ben bu oyunu şimdi abi adama konuşacağım. Yine bu oyun donuyor ya. Oyun bilerek vurmam bekliyor ya. Kutuya vuruyorum bir şey olmuyor ama adama vuracağım. Hop ben gittim. Hayır Poco. Bunu bana yapma. Seni Allah'ıma keserim. Gel. Selamun aleyküm. Ağlarım. Bunu sen de bil hacı. Alırım dediysem alırım yavrum. Hacı ben alırım dersen alırım. Siz bunu iyi bilin. Bilmezseniz öğretiriz yani. Çok sorun etmeyin ya. Şşt, şşt, şşt. Kaç kaç kaç. Abi nasıl dolduruyor ultiyi öyle hızlı bir şekilde? Hayır yani birisi bana bu oyunu açıklasın hadi ya. Nasıl hızlı doluyor ulti öyle? Vallahi ben bu oyunu çözemedim hacı ya. Biraz da Mike oynayak. Diyorum da Mike'a giremiyorum. Ha, bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Büyük kutu. Açacak zaten bir şey çıkmaz ki. Tabii ki de. Bu oyunu biliyorum ya. Biliyorum.
Abi bir şey çıksa zaten o zaman şaşıracağım. Bak şu an eksik neler var biliyor musun? üç gizemli, iki kromatik, bir de işte efsaneviler. Başka eksik bir şeyim yok. Bak Rosa, bak ben seni alırım bu arada. Alırım hacı. I Q mu düştü? Evet. I Q'su düşmüş arkadaşlar. Adamın I Q'su bir düşük. Ateşi düşmüş sanarsınız. Siz ne kadar zeki adamlarsınız lan öyle. Çek de git. Lan çek de git. Lan çek de git Allah'ın belası. Gel o kadar az canla ben seni salar mıyım? Tamam da çek de git ya, sadece sal beni ya. Bedava. Neresi beleş? Oraya yerleş Brock. Anladın mı? Şşş, sakinleş. Kankalarla sakinleş. Gel de vurayım senin kafanı şöyle. Oto bastım ama. Bu arada nasıl öldüm lan ben? Ultim mi lazımdı? Adamın dibindeydim. Adamın ultisi dibine bile düşmüyor. Bir tane roket, bir rokete mi öldüm ben? Ciddi ciddi. Bir rokete ölmüş olmam çünkü normal atışla ulti atış arasında fark var. Bak mesela üç yüz daha az vuruyor. Ultili. Abi ölmüş o. Yoksa ben öldüm. Öf. Gel ağzımın ortasına çubuğu sok. Öyle olmaz ki, der direkt kafamın içine sok o parfümü. Öyle olmaz ki hacı. Böyle olmaz bu iş ya. Allah Allah ya. Garip bunlar da ya. Allah Allah. Ne oldu kardeş, sorun mu var? Sorun mu var? Sasuke. Bak, barışçı izleyicisi olduğunu ben uzaktan anlarım. Sasuke gibi. Bakıyor ama bir şey yapmıyor. Kostüm alıyor ama kullanmıyor. Kullanmasını bilmiyor daha doğrusu. Aykun. Şimdi zıplasam bu bana bir şey yapabilir mi? Aga. Buradaymış. İyi ki zıplamamışım. Lan çek git. Ne yaparsın be manyak ya.
Olsun, hiç sorun yok gibi. Ya var ya, çok sıkıldım lan. Brawl Stars sıkmaya başladı acı ya. on dokuz bin yaptık yapmasına da hiç karakter çıkmıyor. Karakter çıkmıyor ya bana beş altı aydır. Oyun sıkmaya başladı. Zaten şu grif mücadelesini de kazanamadım. Bir tane El Primo geldi. Dönüp duruyor anca. Lan bir canım var, adam dönüp duruyor. Kaybettik adamın yüzünü. Yoksa ben gidip alırdım acaba bu arada cidden. Ya arkadaşlar size bakın. Size diyorum ne oynamanız gerektiğini. Bakın savaş topunda ee, Rose oynayın. Aksesuarda şu şey var ya. Yere çalı koyuyor. Onu alın. Ee, yere çalı koyanı alın. Yıldız gücü de şu çalıda can doluyor ya iki yüz iki yüz. Onu alın. Soygunda ya, ya Nita şu hızlı vurma. Eğer Nita alacaksanız ya hızlı yıldız gücü hızlı vurma olsun. Aksesuarda kalkan olsun. Jesse alacaksanız aksesuarı hızlı doldurma olsun. Diğeri de yıldız gücünü siz karar verirsiniz. İster can doldurma, istersen isterseniz tarihte vurunca can doldurma, isterseniz de şey seken mermiler. Tarihte vurduğumuz seken mermiler. Evet arkadaşlar, ben artık gidiyorum. Evet arkadaşlar, ben artık gidiyorum.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.